Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Barış Murat Yağcı'nın aylık gelirine bakacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. %70 abone olmayan kullanıcılar var. Emeklerim karşılığında abone olmayı unutmayın. Oyun kanalım da var. Kanalda gülebilirsiniz. Orada da PUBG öyle oynuyoruz. Ama hiçbir video atamadım ama atacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Barış Murat Yağcı'nın aylık geliri 20, en yüksek 23 bin dolar, en düşük de 1.4 bin dolar. Yani aylık geliri iyi. Bu ayda izlemesi yükselmiş. Gördüğünüz gibi izlemesi yükselmiş ve abonesi de 42 bin abonesi de bu ay gelmiş. Yani abone olmuşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en sevdiğiniz YouTuber'ları yorumlara yazın. Sadece Türk değil, yabancı da olabilir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.